Bir hırsızlık haberimiz var sırada. Yeşiltepe Mahallesi'nde iki şüphelinin güpegündüz elektrik direğinden kablo çalma girişimi cep telefonu kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Direkten kesiyorlar, aşağıdan çekiyorlar, motora bağlıyorlar, alasmaldık. Bu milletin, vatandaşın cebinden çıkıyor.
Olay Yeşiltepe Mahallesi'nde bulunan Sınır Sokak'la Önkuzu Sokak kesişiminde öğle saatlerinde meydana geldi. Motosikletle olay yerine gelen iki şüpheli elektrik direğinde bulunan kabloları çalmaya çalıştı. Kablonun ucunu motosikletin arkasına bağlayan şahıslar yola doğru çekerek kopartmayı denedi. Kablonun takılmasıyla birlikte direğin altında bulunan trafoda zarar gördü. Sonucu kabloyu sökemeyen ve olay yerinden hızla uzaklaşan şüpheliler cep telefonu kamerasına yansıdı. Aynı şahısların daha öncesinde de kablonun diğer kısmını çaldıkları iddia edildi. Bölgede kablo hırsızlığının sürekli yaşandığını belirten Yeşiltepe Mahalle Muhtarı Meryem Kuşu Açıkgöz yetkililere seslendi.
Arkadaşlar, mahallem adına ben rahatsızım. Herhalde ben çok zamansız muhtar oldum. Mahallede girilmedik. Ne telekom ne internet kablosu kalmadı. Gün geçmiyor. Cuma biri yapıldı, pazartesi biri yapıldı, yarın biri yapılacak. Dün yine evin biri güpegündüz soyuldu. Muhtarlığın etrafında ya burnumun dibinde bunu yapıyorlarsa bir yerde bir boşluk var demektir. Vatandaşım sıkıntılı, yaşlı bir mahallede yaşıyorum. İnsanlar mağdur. Çözüm istiyorum. Kalıcı çözüm.